Evet çocuklar merhaba. Bu dördüncü dersimiz ve bu dersimiz hayat bilgisi. Evet. Şu an ekranı görüyorsunuz. Değil mi? Hı. Evet. <clears throat> Şey, bir yoklamaları alalım tekrar baştan çocuklar. Çocuklar, bu sıkıntıyı yaşamamak için bu e, chat sayfasını kapattık. Sizin yazacağınız <clears throat> mesajları ben göremeyeceğim. Evet. Ara ara bakarım. E, onun için e, göremeyebilirim. Şu anda bir yoklamayı alayım hemen. Evet. Demet buradasın. Elif Rana. Helin geldi. Evet. Emir Güney Yağmur. Demet. Elif Rana. Elif Rana sen yoksun herhalde. Evet. Zeynep Ceyda. Çınar. Buradasın. Asmin. Asmin çıktı mı? Evet. Emir. Emir buradasın. Güzel. Evet, Emir de burada. Ee, Melisa burada. İkranur bugün gelmedi. Samet buradasın. Samet. Samet çıkmışsın Samet. Peki. Güneş buradasın. Güneş. Evet. Melek. Ayşe Melek. Evet Ayşe Melek sen de çıktın. Ha, yok buradasın. Buradasın. Yusuf Mehdi bugün gelmedi. Evet Güney buradasın. Cem burada. Evet Cem burada mısın? Cem sen çıkmazsın. Evet Helin burada. Evet Egemen burada.
Yağmur Mina. Evet, Yağmur Mina da burada. Güzel. Yağmur Mina da burada. Evet, yoklamayı aldım çocuklar. Gelen arkadaşlarımız olursa yine devam ederiz. Evet. Şimdi bugünkü konumuz kültürlerimiz. Farklı kültürler bir arada. Farklı kültürler bir arada diye işleyelim. Farklı kültürler deyince aklımıza ne gelir? Bakalım. Evet. Ve şurada bir resim var. Diyor ki hayal ettiğiniz şuradaki çocuklar, buradaki çocuklar. Şurada bir tuval var. Hayal ettiğiniz resmi bu tuvale çizin. Tuval biliyorsunuz resim dersinde kullandığınız zemin. Değil mi? Tuval. Evet. Siz ne diyor? Şu çocuğun yerinde olsaydınız neler hissedersiniz? Söyleyiniz diyor. Evet. Burada aklından geçen ne var? Onu yapmaya çalışacak. Evet. Ülkemizde iş durumu gibi isteğe bağlı veya savaş gibi zorunlu nedenlerle ülkemize göç etmiş farklı kültürden insanlarla birlikte yaşarız. Evet, biz çocuklar şu an büyük ihtimalle bu Suriye'den gelmiş bir çocuk olarak düşünebiliriz. Sizce şu zemine, şu tuvala siz bir ülkeye gitseniz, aynı durumda olsanız, buraya gitmiş olsanız ne resmi çizmek istersiniz? Ne resmi çizmek istersiniz? Evet. Yağmur Mina da burada. Güzel. Evet. yüz kırk dokuz. yüz kırk dokuzuncu. Evet. Ha, Cem ne dedi? Evimi çizmek isterim. Evet Cem, tabii ki neyi çizmek istersin? Evini çizmek istersin değil mi? Evet, e, evini çizmek istersin. Düşün, dışarıdan gelen bir çocuk ne yapmak ister? Evini çizmek ister. Ha, sen bak, sen bir Suriyeli çocuk gibi düşün. Savaştan kaçmış gelmişsin. Oraya ne çizersin? Yağmur Mina dedi ki ben prenses çizerim. Zeynep Ceyda ben orman çizerim dedi. Evet. yüz kırk dokuzuncu sayfa.
Evet. Bunları çizerim dedi. Peki bakalım bu ne, bunlar ne çizmeyi düşünüyorlar? Egemen, sen eşek mi çizersin Egemen? <laughs> İyi, tamam. Olabilir. Evet. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Eflin'dir. Türkiye'ye iki yıl önce Suriye'den göçtük. Ülkemizde devam ediyorum çocuklar. Evet. Ne diyor? Ülkemizde ne vardı? Ülkemizdeki savaş bizi buna mecbur bıraktı. Başlarda çok zorlandık ama artık alıştık. Türkiye'de olduğum için çok mutluyum diyor. Evet. Burada bakın. Merhaba, benim adım nedir? Şota'dır. Türkiye'ye Gürcistan'dan dört yaşımdayken geldim. Babam Türkiye'de bir şirkette çalışıyor. Küçükken geldiğim için Türkçeyi çok iyi konuşabiliyorum. Ben de burada olduğum için mutluyum. Evet. Bunlar bakın dışarıdan gelmiş iki tane çocuk çocuklar. Dışarıdan gelmiş iki tane çocuk kendi ülkelerini bırakıp gelmişler. Biri savaş dolayısıyla, biri babasının işi dolayısıyla ne yapmışlar? Bizim ülkemize gelmişler. Evet, okulunuzda, mahallenizde başka ülkelerden gelen arkadaşlarınız var mı? Birlikte hangi oyunlar oynuyorsunuz? Peki, var mı sizin tanıştığınız yabancı? Evet, var mı çocuklar? Dışarıdan gelen yabancı bir arkadaşınız var mı? Yağmur Mina var dedi. Yağmur Mina var. Peki başka? Peki onunla hiç oyun oynadın mı? Hiç onunla oyun oynadın mı? Evet, oyun oynadın. Güzel. Çünkü eski okulunda vardı. Değil mi? Öyle tanışmıştınız. Evet. Eski okulunda vardı. Onu öyle tanıştınız. Demek ki bakın yabancı dışarıdan gelen e, evet, Egemen'in yokmuş. Şu anda bir Yağmur Mina'nın var. Evet. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar, ülkemize zorunlu veya gönüllü göç etmiş insanların yiyecekleri, kıyafetleri, yaşama alışkanlıkları bizimkilerden farklı olabilir. Onların geldikleri yerlerin özelliklerine göre alışkanlıkları olduğunu unutmayalım. Farklılıklara saygı duyalım.
Evet. Farklılıklara saygı duyacağız. Güzel. Aşağıda verilen alanlar ülkemize göç etmiş insanlara karşı duygu ve düşüncelerimizi anlatan kısa bir yazı yazınız diyor. Evet. Zeynep Ceyda da diyor Suriye'den gelen var. Suriye'den gelen var. Evet. Şimdi çocuklar demek ki dışarıdan gelen dışarıdan gelen insanlara karşı e, biz biz de kendimizi onların yerine koyarak, yani empati yaparak nasıl olabileceğimizi düşünerekten ne yapalım? Onlara iyi davranalım. Çünkü savaştan kaçıp gelenler ya da iş dolayısıyla gelen aileler var. Onlar da tabii çocuklarıyla birlikte gelmişlerdir. Düşünün, biz tanımadığımız bir ülkeye zorunlu olarak gidiyoruz. Dil bilmiyoruz. Kıyafetlerimiz, yöresel kıyafetlerimiz farklı. Yemeklerimiz farklı. Kültürümüz farklı. Örf ve adetimiz farklı. Biz kendimizi orada tabii ki yabancı hissederiz. Evet. Onun için ne diyor? Bu alanlar ülkemize e, göç etmiş insanlara karşı duygu ve düşüncelerinizi anlatan kısa bir yazıyı ne yapın? Daha sonra buraya çok güzel bir şekilde duygu ve düşüncelerinizi belirten yazıları buraya yazarsanız çocuklar ve onu bana gönderirseniz evet, çok mutlu olurum. Evet, e, e, Egemen de geldi. Egemen burada, evet. E, Melisa buradasın, gördüm. Emir de burada. Emir Yasin. Ara ara. E, Samet de geldi. Evet. Çocuklar niye çıktınız siz? Bir dersimiz daha vardı değil mi? Evet, Güneş de bir ara buradaydı. Elif Rana, Melisa Demet. Evet. Demek ki çocuklar farklı kültürler olan insanlarla biz bir araya geldiğimiz zaman o kültür alışverişinde bulunuruz. Biz onların şarkılarını, yemeklerini, ondan sonra özellikle konuşmak için dilini öğreniriz. Öyle değil mi? Konuşmak için dilini öğreniriz. İşte e, Suriye'den gelen e, ya da Gürcistan'dan gelen çocuk ne yapmış? Bizim Türkçemizi çok güzel öğrenmiş ve e, gayet güzel konuşuyor bu. Tıpkı e, bizim de diğer ülkelere gidip onların dilini öğrenme zorunluluğu olduğunu bilmemiz lazım.
Öğrenme zorunluluğumuzun olması lazım. Yoksa ne yapamayız çocuklar? Ee, kültür alışverişinde bulunamayız. Bunu hiçbir zaman ne yapmamalıyız? Aklımızdan çıkarmamalıyız. Şimdi ben bununla ilgili yine farklı bir etkinlik bulmaya çalışıyorum size. Bizim kendi ülkemize baktığımızda bizim ülkemiz nedir? Bizim ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yani devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Evet, ülkemizde seksen bir tane ilimiz vardır. Ve başkentimiz Ankara'dır. Evet, bakın uyruğumuz Cem'in yazdığı gibi T C. T C. Uyrukluyuz biz, değil mi? Hatta herkesin bir kimliğinde T C numarası var. O T C numarasını yazdığı zaman her şey onunla ilgili bütün özellikler, dokümanlar ortaya çıkar. Demek ki biz neyiz? Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz ve Türk vatandaşı, vatandaşıyız. Herkesin bir T C numarası vardır. Bayrağımız vardır. Çünkü nedir? Özgür insanların bayrağı vardır. Özgürlük ifadesidir. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır. Evet, milli marşımız da İstiklal Marşı'dır. Başkentimiz neresi? Başkentimiz Ankara'dır. Bizimle ilgili çocuklar, bu bizimle ilgili, bizim devletimiz, milletimizle ilgili neyimizdir? Özelliklerimizdir. Farklı kültürlerdeki insanlar ülkemize farklı kültürdeki insanlar gelebilir. Kendi ülkelerinde karşılaştıkları sorunlardan dolayı bizim ülkemize göç etmiş olabilirler. Evet, e, Güney'de ne yazdı? Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisimiz vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetimiz vardır diye yazmış. Evet, çok güzel. Evet. Göç eden bu insanlara yardım etmeli. Onların kültürlerini, yaşamalarını hoş gör, görmeliyiz.
Evet, hoşgörüyle karşılamalıyız. İnsanlar doğal afetlerden, savaşlardan ya da iş dolayısıyla, iş dolayısıyla bir ülkeden bir ülkeye göç etmek zorunda kalabilir. İşte bizim de mesela bu sene yaşadığımız büyük bir afet vardı çocuklar. Neydi? Depremdi. Depremden dolayı evi yıkılan insanlar ne yaptılar? Başka illere göç ettiler. Demek ki bir zorunluluk vardı. Ne yaptılar? Başka ülkelere, ülkelere değil de şehirlere göç ettiler. Şu anda zaten çocuklar bu koronavirüsü dolayısıyla hiçbir şekilde il dışına çıkamıyoruz. Böyle bir özgürlüğümüz yok. Çünkü bu bizim menfaatimiz icabı. Çıkmamamız gerekiyor. Şartlar ne olursa olsun evimizde kalmamız gerekir. Onun için bize evde kal dedikleri için biz evde kalmak zorundayız. Çarşıya çıkamayız. Okula gidemeyiz. Belirli günlerde büyüklerimiz alışverişe gider. Yiyecek alır. Çok zorunlu durumlarda da il dışına çıkmak gerekirse gene ne olur? Valilikten izin alınır. O izin belgesi gösterilerek çıkabilir insanlar. Ve e, bu e, yollarda neler vardır? Mutlaka bekleyen görevliler vardır. Biz izinli olduğumuza dair elimizdeki izin belgesini göstererek ancak il dışına çıkabiliriz. Zorunlu olma durumlarında ancak çıkılabilir. Evet ama bu evet Demet bakın ne diyor? E, depremde bir arkadaşının evi yıkılmış ve e, ne yapmış? O da e, başka yere gitmiş. Öyle mi yazmışsın? Çok karışık yazmışsın Demet. Başka bir yere gitmiş diyor. Güzel. Evet. Demek ki biz ne yapacağız? Bu özel durumlardan dolayı ancak izin alıp şu anda il dışına çıkabiliriz. Aksi takdirde hiçbir şekilde il dışına çıkma özgürlüğümüz yoktur. Çünkü bir kişi bir, bir sürü insanın sağlığını tehdit eder, tehlikeyi e, yaratır. Bir kişi de pozitif çıkan bir Virüs kiminle konuşursa, ona yaklaşırsa onlar da risk altına girer. Şu anda hiçbir şekilde çıkmıyoruz. Peki Güney arkadaşımız göçebe diyor. Çocuklar, göçebeler de artık bulundukları yerde kalıyorlar. Evet, bulundukları yerlerde kalıyorlar. Kimse bulunduğu yerden bir adım atmıyor. Bak Zeynep Ceyda benim babam daima Erzurum'dan alması gerekmişti. Onun için izin alması gerekir değil mi valilikten? Valilikten mutlaka izin alması gerekir çocuklar. Bu nedenle ne yapacağız biz? İzinsiz hiçbir yere çıkmayacağız. Çünkü bu bizim menfaatimiz icabıdır. İzinsiz çıkamayız. Çıkarsak kendi sağlığımızı tehlikeye attığımız gibi, kendi sağlığımızı tehlikeye attığımız gibi diğer insanların da sağlığını tehlikeye atmaya hakkımız yoktur. Evet. Ha, gene Demet haber veriyor bize. Antalya'da, İstanbul'da ne varmış? Deprem olacakmış. Çocuklar, tabii ki biz bu söylentileri e, fazla moralimizi bozmayalım ama depreme de hazırlıklı olalım. Deprem, yangın, su baskını, ondan sonra bunlar nelerdir? E, bizim ülkemizde yok ama kasırga, tsunami gibi bu olaylar nedir? Bunlar doğal afetlerdir. Doğal afetlerdir. Onun için doğal afetlere karşı biz her zaman tedbirli olmalıyız. Biz deprem kuşağındayız. Şu anda evet, doğal olaylardır, afettir. Ceyda yazmış. Evet, bunlar doğal afetler. Öyle değil mi Ceyda? Evet, bu afetlere karşı biz ne, ne yapmalıyız? Her zaman tedbirimizi almalıyız. Bu doğal afetlere karşı tedbirimizi almalıyız. Biz bir deprem ülkesiyiz. Deprem kuşağında bulunmaktayız çocuklar. Onun için depremden korkmayalım. Neden korkalım? Ancak yıkılan binalardan korkalım. Eğer biz binalarımızı sağlam yapmışsak, eğer biz malzemeden çalmamışsak ve deprem e, talimatına göre yapılmışsa biz depremden korkmayalım. Çok katlı binalar raylı sistemle yapılmışsa, Ve diğer iki kat, üç kat, dört kattan fazla yapılmamışsa, zemin sağlamsa, malzeme, iyi malzeme kullanılmışsa biz depremden korkmayalım. Çünkü Japonya gibi bir süper ülke depremle birlikte yaşıyor. Ama hiç korkmuyor. Orada her gün her zaman deprem oluyor. Korkmuyorlar. Neden korkmuyorlar? Çünkü onlar hazırlıklıdır. E, evlerini ona göre yapmışlardır. Deprem talimatına göre yapmışlardır. Depremden nasıl korunması gerektiğini bildikleri için ne yapmışlar? Bu şekilde evlerini yapmışlar. Biz de şu anda çocuklar, evet, Elazığ e, Şubat tatilinde ne yaptı? Büyük bir deprem yaşadı. Ara ara sarsıntılar oluyor, artçılar oluyor. Artık büyük deprem olmaz diye bekliyoruz. İnşallah olmaz. Biz küçük bu artçılar da bizi korkutmasın. Bunlar da olması gerekenler. Bunlar olunca da nedir? Zemin oturuyor artçılar. Onun için biz ne yapacağız? Sağlam zemin, sağlam evler, çok katlı olmayan evler yaparsak nedir? Deprem ve afetinden korkmamıza hiçbir anlam kalmaz. Bakın Melisa dört katlı diyor. Gayet güzel. Dört katlı bahçe içerisinde. Evet, malzemesi sağlam. Yağmur Mina üç katlı diyor. Bizim ev üç katlı, gayet güzel. Evet, çok katlılar da gene onlar da çok katlı evlerde gene uyulması gereken kurallar neyse o kurala, o yapı kuralına göre o evler yapılması gerekir. Evet, şimdi işte depremi yaşadık. Depremi bekliyorduk çocuklar. Bu uzun süre Elazığ'da deprem olacak diye bekliyorduk. Çünkü biz bir deprem ülkesiyiz. İstanbul'da olacak dediği zaman oluyor. Evet, Ege kıyılarında mutlaka oluyor. Değil mi? Manisa, İzmir, o civar sürekli sallanıyor. Çünkü onlar da biraz yerin doğal durumuyla alakalı. Bunu ileriki sınıflarda göreceğiz. Bu hangi zamanda dünyamız oluştu? Biraz da onunla alakalı. Evet. Bak Cem ne diyor? Japonya'da evin altında raylı sistem var. Evet. Nedir? Ray sistemi var. Tabii ki raylı sistem olunca ev sallanır ama yıkılmaz. Egemen bizim ev on katlı diyor. Evet. Yağmur. Evet. Ee, neydi yazmışsın? Ee, çok ya ne yapar toprağı?
Hiç anlaşılmadı Yağmur Mina, o cümleni düzelt, okuyamadım. Evet, dört katlı binalar. Peki, bunlar doğal afetlerdi. Deprem, e, su baskını, ondan sonra e, yangın, orman yangınları. Tabii ki çocuklar bunlar da biraz insanların da payı yok değil doğal afetlerde. Çünkü insanlar da yeryüzüyle çok oynuyorlar. İnsanlar da yeryüzüyle fazla oynadıkları için ne oluyor? Doğal denge bozuluyor. Doğal denge bozulduğu için de işte bu çeşit afetleri yaşamamız kaçınılmaz oluyor. Şimdi gelelim asıl e, şu an e, bu sürekli televizyonda, evde büyüklerimiz, ekran başında ben şu an neden içeride olduğumuzu herkes çok iyi biliyor. Çünkü e, salgın bir e, virüs var. O virüsten kurtulmak için, korunmak için biz ne yapıyoruz? Evimizden dışarı çıkmıyoruz. Çıkanlar da nedir? Sosyal mesafeyi kullanarak, e, maske kullanarak, eldiven kullanarak ne yapıyorlar? Şey, kalabalık yerlere gitmeyerek, özellikle kalabalıktan kaçınarak ne yapıyorlar? Dikkat ediyorlar. Evet, Zeynep Ceyda hepimizin de bildiği gibi Güney korona, koronavirüsünden korunalım. Şu an çocuklar her ne kadar e, biraz e, esneklik sağlansa, dışarıya çıkmamız sınırlı olarak da verilse sakın kendimizi salıvermeyelim. Çünkü tekrar geri gelme ihtimali var. Biz onun için ne yapacağız? El yıkamayı hiçbir şekilde ihmal etmeyeceğiz. Mutlaka ellerimizi bol suyla, sabunla yıkayacağız. Dezenfektan kullanacağız. Kolonya kullanacağız. Evet, çarşambaya ne izni var? Güney. Ha, ha on dört yaş altına. Hmm, güzel. Bak, yani siz de çıkabilirsiniz. Tamam ama yanınızda tabii ki ne olacak? Büyükleriniz olacak. Çin koronavirüsünü atlatmış Cem diyor. Cem, yani temennimiz o. dört saat dışarıda kalma iznimiz var. Güney diyor herhalde. Evet, güzel. Evet, çarşamba ne yapabiliriz? Parka gidebiliriz. Evet, güneş gidebiliriz. Ama ama park çok kalabalıksa oradan uzaklaşmamız lazım. Zaten dışarıya çıkmamamızın sebebi kalabalık bir ortam yaratmamak. Evet, parklar yasakmış. Çünkü çocuklar dayanamaz. Ne yapar? Parka gider ve bakın Zeynep Ceyda ne diyor? Diyor ki benim dayım diyor ki gel buraya ama ben gitmiyorum. Çünkü gidersem şey olur, kalabalık olur. Kalabalık ortam oluşur. Onun için biz bu virüsten her zaman kaçmak için birbirimizden de uzaklaşmamız gerekiyor diyor. Güzel. Evet. Demek ki bize izin bile verilse bu izni de biz nasıl kullanmalıyız? Kuralına göre maskemizi takarak, yaklaşmayarak, kalabalık ortamlara karışmayarak biz bu iznimizi kullanabiliriz. Yürüyüş yapabiliriz. Ailemizle birlikte, değil mi? Yürüyüş yapabiliriz. Ee, tabii ki A V M'ler şu anda kapalı. A V M'lerden uzak durun çocuklar. Evet, bahçeye çıkıp top oynayabilirsiniz tabii. Ama çok kalabalık olmamak şartıyla.